Sen Melih Kokucu İstanbul. Evet komutanım. İstanbul'u öldün sen. Sevgilin var mı İstanbul'lu? Var komutanım. Yok artık. Hayırlısıysa başka biriyle evlenecek artık. Kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşin var mı? Var komutanım. İyi. Ona taşıtırlar. Baban sigara içiyor mu? İçmiyor komutanım. İçecek. Kanser olacak senin yüzünden. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? 2 dakika, ne 2 dakikası? 45 saniyeliğine kahraman olursunuz. Çıkar süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır. Kahramanca mı savaştınız? Ha? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldünüz. Uyursan ölürsün.
Niye arıyorsun beni? Beni de mi özledin?
Tabii ki özledim.
Oğuz başka biriyle...
Bilmek istemiyorum. Sonuçta sevgilim değilsin yani. Sadece sesini duymak istedim. Başka yapacak bir işim de yoktu yani.
Sen dönünce ne sesler duyarsın daha dert etme. Rahat ol, sakin ol. Bak burası da sıkıcı inan.
İyi, tamam, kapıyorum o zaman.
Kendine iyi bak oralarda, tamam mı?
Hayatta en mutlu seninle oldum.
Ne? Oğuz ne diyorsun?
Pelin. Burası bambaşka bir yer. Buranın yalnızlığı uyuşturucu gibi. Yoksa biliyorsun böyle aramam seni yani, biliyorsun öyle şeyler yapmam. O zaman mutlu yıllar. İyi eğlenceler size.
Üst Çavuş Fethi Kulaksız.
Burada. Fethi! Komutanım. Dün başaramadılar. Bugün başaramadılar. Yarın da başaramayacaklar komutanım.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle.